Fatih Medreseleri bin dokuz yüz seksen altıdan beri hizmetinizde.
Buraya getirdin ya Rabbi. Ne olur Allah. Ne olur Allah. Seni nasıl sevmemiz gerekiyorsa o sevgiyi hepimize ikram eyle. İhsan eyle Rabbi. Sen kullarını nasıl seviyorsan, dostlarını nasıl seviyorsan, Muhammed Mustafa nasıl seviyorsan ya Rab. Ne olur bizi de öyle sev ya Rab. Hissetmemizi nasip eyle ya Rab. Ya Rab. Biz yalvarırız ya Rab. Senden dileniriz ya Rabbi. Sen de verirsin ya Rabbi. Bu güzellikleri ikram eden sensin ya Rabbi. Tamamını ikram eyle. İhsan eyle Rabbi. Dualarımızı kabul eyle. Efendi Hazretlerimize sıhhat afiyet nasip eyle. Ya Rabbi onu üzmekten bütün kardeşlerimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Onu yüzünü güldürmeyi nasip eyle. Amin. Yeterince üzüldü ya Rabbi. Onu gerçekten Türkiye'de tüm dünyaya güzel tanıtmayı nasip eyle ya Rabbi. Sevmeyi sevdirmeyi nasip eyle ya Rabbi. Bize bu yolda güzel gayret nasip eyle ya Rabbi. Başarı nasip eyle ya Rabbi. Hepimizi muvaffak eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Kapına geldik ya Rabbi. Kapındayız ya Rabbi. Bu kapıdan sen kimseyi boş çevirmedin ya Rabbi. Bizleri de boş çevirmezsin ya Rabbi. Boş çevirme ya Rabbi. Amin. Gençlerimizi mutlaka muhafaza al ya Rabbi. Amin. Gençlerimizi muhafaza al ya Rabbi. Amin. Türkiye'mizdeki evlatlarımızı, gençlerimizi kayır ya Rabbi. Amin. Tüm dünyadaki Müslümanlara yardım eyle ya Rabbi. Amin. Müslümanların yüzünü güldür ya Rabbi. Amin. Müslümanların yüzünü güldür ya Rabbi. Hepimize başarılar nasip eyle. Amin. Hepimizi muvaffak eyle. Amin. Dualarımızı kabul eyle. Amin. Müslümanlara yardım eyle ya Rabbi. Amin. Müslümanlara birlik, beraberlik, dirlik, güzel kardeşlik nasip eyle. Amin. İslami şuuru nasip eyle. Amin. Ya Rabbi sen bizi nasıl istiyorsun ya Rabbi? Ne olur Allah'ım bizi şeytana bırakma. Amin. Nefse bırakma. Amin. Şeytanlaşmış insanlara bırakma. Amin. Hoşlanmadığı, razı olmadığı hallerde muhafaza eyle. Amin. Sevdiği yerlerde bizi ayırma. Amin. Dostlarından bizi ayırma. Amin. Dostum dedikleri olmayı bize ikram eyle. Amin. Kayır bizi ya Rabbi. Amin. Kendi halimize ya Rabbi ne olur bırakma bizi ya Rabbi. Amin. Dualarımızı kabul eyle. Amin. İbadetlerimizi artır ya Rabbi. Amin. Zikrimizi artır ya Rabbi. Amin. Şükrümüzü artır ya Rabbi. Amin. İtaatimizi artır ya Rabbi. Amin. Nankörlükten, nankörlükten hepimizi muhafaza eyle. Amin. Nankörlükten hepimizi muhafaza eyle. Amin. Ya Rabbi, sana nasıl kul olmamız gerekiyorsa ya Rabbi, seni nasıl sevmemiz gerekiyorsa abi, tamamını cümlemize ikram eyle. Amin. Evlatlarımıza hayırlı eyle ya Rabbi. Amin. Huzuruna kafir babası, Kafir antesi, kafir antesi çıkmakta bir bizi muhafaza eyle. Ya Rabbi, başarılı kul olarak huzura çıkmayı nasip eyle. Amin. Kulum dediklerini olmayı bize ikram eyle. Amin. Resulullah'ın da ümmetim dediklerini olmayı bize nasip eyle. Amin. Kur'an-ı Azimüşşan'ın kıymetini bilenlerden olmayı nasip eyle.
Amin.
Hayatımızı Kur'an'la yaşamayı nasip eyle.
Amin.
Kur'an'la devam etmeyi nasip eyle.
Amin.
Kur'an'la huzura gelmeyi nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi, hoşlanmadın, razı olmadın, nice ahlaklar varsa bizden tamamını sil süpür ya Rabbi.
Amin.
Riyalardan muhafaza eyle.
Amin.
Gösterişlerden muhafaza eyle.
Amin.
Ucuptan muhafaza eyle.
Amin.
Kendini beğenmişlikten muhafaza eyle.
Amin.
İstignadan muhafaza eyle.
Amin.
Hepimize başarılar nasip eyle.
F M haber nokta com.